Ve Gökit Derneği Genel Sekreteri Mesut Er Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum. Hem bir konuşmaları var hem de plaketlerini takdim edeceğiz.
Yeni üyeleri sahneye çıkacak efendim. Kendileriyle birlikte yeni üyeleri de sahneye davet etmek istiyorum.
Evet, Gökit Yönetim Kurulu üyeleri salondalarsa sahneye rica edeceğim onları da. Tabii buyurun.
Alkışlarla efendim.
Değerli Emniyet Müdürüm, İlçe Jandarma Komutanım, muhtarlarımız, siyasi parti başkanlarımız, STK başkanları, değerli sanatçılarımız ve değerli misafirlerimiz, hepiniz Göktürk Dergisi ve Göktürk Kemerburgaz İş İnsanları Derneği'nin beraber organize ettiği Göktürk'ün 4.
Böyle buyurun.
Ender Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi yeni üyelerimizin, aramızda olan yeni üyelerimizin beratlarını takdim edeceğiz. Dilerseniz isimlerinizi okuyalım. Oğuzhan Fidan Bey, Merve Konuksal, İpek Sinem Okuyucu, Ökkeş Kaplan, Cemal Gökgöz, Kazım Elibüyük,
Sağ olun.
Gülnihal Yegane Akşit,
Efendim biz şöyle kayalım Tayyar Bey.
Evet.
Fikret
Bu arada orkestradaki arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum. Yerlerini alırlarsa.
Gökçe Yaman, Kemal Karaali, Sedat Gürses, Ayşe Ünal, Ezel Kavadar, Nazik Buket Ürgenli,
Tamam.
Halil Er Yılmaz, Aydın Gökalp.
Tamam. Hı.
Bayağı kalabalık bir aileyiz.
Bu arada fotoğraf için gelen misafirlerimden rica edeceğim. Salonun hemen orta yerinde de Göktürk Dergisi'nin fotoğrafçısı arkadaşım bulunuyor. Öndeki arkadaşlar da aynı şekilde fotoğrafları verirken hem öndeki hem yukarıdaki arkadaşlara bakarsanız yarın dergide ah gözüm kapalı kalmış ben yanlış yere bakmayayım demeyin. Evet, kendilerine bir kocaman alkış sunuyoruz.
Alkışlarla efendim. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ümit Bey'e, yeni üyelere teşekkür ediyoruz.
Derneğimizin yeni üyeleri. Evet. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Alkışlarla gönderiyoruz.
Kadınlarımız çok